Herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bir Uzmana Soralım programında bugün fizik tedavi ve rehabilitasyon sürecinden bahsedeceğiz. Doktorumuz sevgili Alp Çetin programımızın konuğu. Hocam öncelikle herkesin merak ettiği bir konu. Rehabilitasyon nedir? Rehabilitasyonun amacı nedir? Biraz bu konuya değinmek istiyorum.
Evet, aslında bizim branşın belki de en büyük problemi ismi. Çok anlaşılabilir değil. Fizik tedavi rehabilitasyon ismi.
Evet.
O yüzden kısaca açıklamak belki iyi olacaktır. Rehabilitasyon dediğimiz şey aslında bir uyum süreci. Örneğin bir sakatlık geçirdiğini düşünelim hastamızın, bir ortopedik cerrahi geçirdiğini düşünelim, kemik kırığı olduğunu, eklemiyle ilgilendiren bir kırık olduğunu, daha sonra bu fonksiyonun tekrar normal hale getirilmesi süreci ya da bir sinir sistemi hastalığı, inme bizim en sık karşılaştığımız, ona bağlı yarım felçler oluyor vücudun sağ ya da sol yarısında. E, bu felçlerde hastayı nasıl en iyi hale getirebiliriz, en fonksiyon hale getirebiliriz? Bu veya mevcut fonksiyon kısıtlılıklarıyla hayata nasıl adapte edebiliriz? Aslında rehabilitasyon dediğimiz süreç bu süreci içeriyor.
Hı hı. Çok felce inmeden e, rehabilitasyon kliniklerine hangi tür hastalar başvuruyor?
Bizim rehabilitasyon dediğimiz kısma daha çok felçli hastalar geliyor aslında.
Hı hı.
Yani bu inmeli hastalar ya da omurilik yaralanmalı hastalar geliyor. Bunlar da tabii ki sinir yaralanmasına bağlı belli sekeller kalıyor. Biz bu sekelleri tamamen ortadan kaldıramıyoruz ama mevcut sekelleriyle hayata adaptasyonunu sağlıyoruz. Nasıl yaşayacaklarını öğretiyoruz. Bu yaralanmalarına veya hastalıklarına bağlı hayatı tehdit edecek ya da e, sakat e, diğer e, günlük fonksiyonlarına engel olacak e, durumların, komplikasyonların önlenmesini de hastalara öğretiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hani rehabilitasyon dediğimiz süreç aslında daha çok bu kısmı kapsıyor.
Hı hı.
Ama fizik tedavi süreci o biraz daha farklı. Özellikle kas iskelet sistemi ağrılarında bu ağrıların giderilmesi amacıyla fiziksel ajanların kullanılması anlamına geliyor. E, biz bu amaçla sıcak tedavilerini, soğuk tedavilerini, elektrik akımlarını kullanabiliyoruz, su içi tedavileri kullanabiliyoruz ve bu şekilde hastaların mevcut problemlerini azaltmak veya ortadan kaldırmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Peki ne tür uygulamalar yapıyorsunuz tam anlamıyla fizik tedavi merkezine başvuran hastalar için?
Fizik tedavi merkezine başvuran hastalarımıza bir program çiziyoruz kendi ihtiyaçlarına göre. E, bu örneğin işte bel ağrısı olabilir, diz ağrısı olabilir, eklem ağrısı hastaları ya da boyun ağrısı hastaları olabilir. Bunlar da ağrının sebebine odaklanıp tanısını koyduktan sonra eğer fizik tedavi ihtiyacı varsa işte bu saydığım fiziksel ajanları kullanarak hastaları tedavi programına alıyoruz. Bu bir süreç tabii ki belli bir süreyi gerektiriyor.
Hı hı.
İşte on günden otuz güne kadar uzayabilen değişebilen seanslar oluyor.
Seanslar. Hı hı.
E, bu seanslar ortalama bir saat kadar e, sürüyor. Bu e, seanslar sırasında da hastalara bu fiziksel ajanları kullanıyoruz. Örneğin en çok kullandığımız sıcak tedavileri bizim.
Hı hı.
Biz bu sıcak tedavilerini yüzeyel olarak, yani daha yüzeyel dokulara e, olacak şekilde ve derin dokular olacak şekilde derin ısıtıcılar kullanarak e, ısıtıyoruz. Sıcağın etkileri aslında geleneksel etkiler. Bunları e, halkımız biliyor aslında.
Hı hı.
Ağrıyı azaltmak için kullanıyor ama biz doku iyileşmesini hızlandırmak amacıyla da sıcak tedavilerini kullanıyoruz. Elektrik akımı verebiliriz. Elektrik akımları hem ağrıyı gidermek için kullanılabilir. Analjezik akımlarımız var bizim. Hem de bir kas fonksiyon kaybı varsa onu tekrar yerine getirmek amacıyla elektrik akımları kullanılabilir.
Hı hı. Az önce bel fıtığı dediniz. Ben aslında biraz bu konuya değinmek istiyorum. Toplumun yüzde sekseninin hemen hemen muzdarip olduğu bir konu.
Maalesef.
Bel fıtığı denilince fizik tedavi kesin çözüm mü yoksa ameliyat şart mı?
Şimdi şöyle anlatayım. Bel ağrılarının önemli bir kısmına bel fıtığı tanısı konuyor. Özellikle bu M R çıktıktan sonra bu hale geldi.
Hı hı.
M R'da çünkü mutlaka bir e, disklerin o e, taşması, fıtık dediğimiz olay görünüyor.
Hı hı.
Ama her fıtık gerçekten e, sinirlere bası yapan e, ve hani bizim gerçek anlamda bel fıtığı dediğimiz fıtığa sebep olmuyor. E, dolayısıyla bel ağrılarını bir ayrı e, kategoriye koymak lazım. Yani her bel ağrısı bel fıtığı değildir. Bel fıtığı olan hastalarda onun semptomları mutlaka gözükmesi gerekiyor.
Belirtileri neler?
Bel, e, tabii bel fıtığının bastığı sinire göre değişir. Ben isterseniz şuradan size göstereyim.
Hı hı.
Bakın fıtık dediğimiz olay bu diskin burada kırmızıyla gözüken dışarıya doğru çıkması. E, bu çıkan e, disk bizim bacaklarımıza giden sinirlere, burada görüyorsunuz bunların uç kısımlarını, bası yapabilir ve bu bası sonucunda hastanın bununla ilgili ağrı, bacağına doğru yayılan ağrısı, özellikle bacak arkasından topuğa kadar yayılan ağrısı, bacağın belli bölgesinde o sinirle uyumlu bölgesinde uyuşması ve o sinirin bası yaptığı kasla ilgili de kuvvet kaybı gelişmesi beklenir.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların varlığında biz gerçek anlamda bel fıtığından söz ediyoruz. Eğer bel fıtığı olan hastalarda bu kuvvet kaybı dediğim şey var ise ve bu zaman içerisinde giderek artıyor ise veya bazen fıtıklar çok daha arkadan çıkıp mesane kontrol eden sinirlere de bası yapabilir. Eğer bir idrar kaçırma söz konusuysa, büyük abdest kaçırma söz konusuysa veya hastanın bütün tedavilere rağmen geçmeyen bir ağrısı varsa bu hasta cerrahilik hasta demektir.
Evet.
Yani eğer inkontinans dediğimiz, yani idrar kaçırma, aynen idrar kaçırma, ilerleyen kuvvet kaybı varsa zaman içerisinde e, ve geçmeyen ağrısı varsa bunlar cerrahi endikasyon gerektiriyor.
Biraz daha ileri düzeyi. Hı hı.
Onun dışındakiler izlemle, bizim konservatif tedavi dediğimiz ilaç tedavisiyle ve fizik tedaviyle e, düzelme ihtimali olan fıtıklardır. E, dolayısıyla bel fıtığı dediğimiz zaman aslında cerrahi gerektiren kısmı bunun yüzde beşin altındadır.
Hı hı. Lazerle eritme, fıtığı eritme işlemi de yapılıyor mu? Uyguluyor musunuz klinikte?
Onu biz uygulamıyoruz. Yani biz fizik tedaviciler uygulamıyoruz ama cerrahi yöntem olarak kullanılıyor.
Ama böyle bir yöntem var. Hı hı.
Çok fazla tercih edilmese de.
Evet.
Çünkü onun için de fıtığın belli özel ciddi bası yapan fıtıklarda lazer tedavisinin çok işe yaradığını söyleyemem. Ben cerrah değilim ama hani benim bilgilerim o yönde.
Hı hı. Herhangi bir yan etkisi var mı peki lazer dediğimiz işlemin?
Fizik tedavi işlemlerinin önemli bir yan etkisi yok. Yani onunla ilgili bir sorun olduğunu söyleyemem.
Hı hı.
Tabii ki sıcak veriyoruz. Dikkat etmemiz lazım.
Hı hı.
Eğer sıcak tedavisi verse, verirsek bazen hastalar çünkü bu sıcak tedavisi nedeniyle yanabiliyorlar.
Hı hı.
Ona dikkat etmemiz lazım. Ama e, e, bizim e, mesela lazer tedavisi benim e, kendi uyguladığım bir tedavi değil. Ama sonuçta bazı invaziv işlemler, yani lazerin oraya ulaşabilmesi için belli bir e, cerrahi işlem gerekiyor. E, küçük de olsa.
Hı hı.
E, o işlemlerle ilgili tabii ki yan etkiler, yani cerrahi yan etkiler olabilir.
Ee, peki tam anlamıyla ne zaman iyileşme sağlanıyor? Fizik tedavi ne zaman sonuç verir?
İyileşme bu tarz fıtıklarda genellikle e, kısa dönem içerisinde, yani ilk iki hafta içerisinde e, bu e, durum belli olur. Hasta düzeleceğini bize e, gösterir. Yani bizim verdiğimiz ilaç tedavisi, bazen istirahat vermemiz gerekiyor çok ciddi bel ağrılarında.
Hı hı.
E, bu istirahat tedavisi ve ilaç tedavisiyle biz iyi yöne gittiğimizi görürsek, hastanın şikayetlerinin azaldığını görürsek bu iki hafta içerisinde de bir fizik tedavi programına başlarız hastalarda. E, fizik tedavi programı sonrasında da genellikle e, tama yakın bir düzelme sağlamış oluruz. Ama iyileşmeyecek hasta, işte az önce söylemiştim cerrahi endikasyon gerektiren, eğer ilerleyici bir kuvvet kaybı varsa bu süre içerisinde hiç fayda görmemişse, ağrıları hiç azalmamış ise, e, görüntülemeyle de M R'la da ciddi bir e, fıtık olduğunu ve sinir basısı olduğunu gösteriyorsak tabii ki onları cerrahiye gönderiyoruz.
Başarılı bir sonuç elde etmek için hastanın devamlılığı da çok önemli değil mi burada?
Kesinlikle biz e, genellikle e, her gün bu uygulamayı yapıyoruz e, tatil günleri dışında.
Hı hı.
Ve hastanın işte beş gün oluyor öyle olunca.
Haftada kaç gün oluyor bu uygulamalar?
Cumartesi, pazar günleri e, tatil olduğu için ara veriyoruz.
Ara veriliyor. Hı hı.
Olmasa o zamanlar da yapılabilir. Yani sürekli yapılabilecek bir uygulama bu.
Hı hı.
Zaten bu sürekliliği başarıyı getiriyor.
Evet.
Yani ben bir gün geldim, üç gün gelmedim e, tedaviye ya da bir seferlik bir tedaviyle düzelecek bir durum değil.
Çok faydalı olmaz.
Biz ortalama on on beş seans arasında e, tedavi uyguluyoruz, fizik tedavi e, verdiğimiz hastalara.
Hı hı. Peki fizik tedavide kullandığınız cihazlar neler? Nasıl bir uygulama yapılıyor cihazlarla?
E, cihaz olarak e, aslında bazıları çok basit ama hani tıbbi cihaz statüsünde olanları da var. Yani ısıtmak için kullandığımız sıcak yastıkçıklar dediğimiz ve su içerisinde tuttuğumuz, içerisinde silika yani kum ham maddesi olan e, maddelerin olduğu e, bezleri kullanıyoruz.
Hı hı.
Sıcak su içerisinde bunları bekletiyoruz. Bu sıcak su içerisinde beklemesi e, ile e, ısınıyor. Silikanın özelliği de suyu uzun süre daha sıcak tutabilmesi.
Hı hı.
Dolayısıyla yirmi dakikaya yakın bir sıcak uygulama sağlıyoruz bunlarla. Ultrason cihazlarımız var. Bu bizim görüntüleme amacıyla kullanılan ultrasonlar değil, bizim ısıtma amacıyla kullandığımız ultrasonlar. Bunlar da biraz daha derin dokuları ısıtmış oluyoruz. Böylelikle sıcağın etkisinden faydalanıyoruz. TENS dediğimiz elektrik akım var. Bu ağrı giderici özellikle bir akım. Hastada böyle bir gıdıklanma hissi oluşturur ama e, kronik ağrısını ya da bu bel fıtığı ile ilgili ağrısını azaltır. Daha sonra da e, bazı hastalarda traksiyon dediğimiz çekme işlemini yapıyoruz.
Hı hı.
Makinalarla çekiyoruz. O da gene hastanın uygunluğuna göre. E, onun üzerine de iyi bir egzersiz e, programı veriyoruz hastalara.
Hı hı.
Ya bu şekilde şikayetlerini e, azaltmamız, bu seans süreci sonunda on, on beş bazen yirmi e, azaltmamız mümkün oluyor.
En aza indirgiyor.
Bu başarı oranımız da yüzde seksenlerin üzerindedir bu konuda.
Hı hı. Ee, peki hocam bir de manuel terapi diye bir kavram var. Bu tam olarak nedir? Hani kimlere ne zaman uygulanıyor?
Manuel tedavi veya manipülasyon dediğimiz uygulamalar, yumuşak uygulamalar dediğimiz uygulamalar var. Yani biraz daha masaj benzeri uygulamalar ve eklem mobilizasyon dediğimiz eklemi hareketlendirme ile ilgili uygulamalar. Bir de sert manuel terapiler var. Yani burada da böyle çekme, bu halk arasında bel çekme olarak bilinen e, uygulamalar.
Hı hı.
E, bunlar tabii ki çok bel fıtığı olan ve sinir basısı olan hastalarda özellikle bu sert uygulamaların e, ciddi komplikasyonlara yol açma riski var. O yüzden o hastalara bu sert uygulamaları önermiyoruz.
Hı hı.
E, ama e, daha yumuşak uygulamalar, yani eklem mobilizasyonu ve masaj uygulamaları e, fizik tedaviye ilave olarak yapılabilir bel fıtığı hastalarında.
İlk etapta manuel terapiyi önermiyorsunuz.
Fıtık var ise, yani bu halk arasında fıtık patlamış olarak ifade ediliyor. Yani patlamış bir fıtık varsa şiddetli traksiyon o fıtığın daha da büyümesine, daha da fazla sinire bası yapmasına, hatta işte orta hat dediğimiz yani bu mesane sinirlerine bası yapmasına kadar sonuçlanabilir.
Hı hı.
O yüzden onlarda bu çekme dediğimiz yani sert manuel tedavileri önermiyoruz.
Robotik rehabilitasyon nedir peki? Bu felçli hastalara mı uygulanıyor ve bu süreç nasıl işliyor?
Robotik, robotların kullanılması, robotik rehabilitasyon bu Rehabilitasyon sürecinde değişik uygulamaları var. Felçli hastalarda uygulanan yürüme robotları var.
Hı hı.
Biz işte hastayı bir ekstraskeleton denilen bir iskeletin içerisine koyuyorsunuz.
Hı hı.
Ve bu iskelet kendisi hastayı yürütüyor. Karşısına da bir ekran koyuyorsunuz. Bir ormanın içerisinde, deniz kenarında yürüyormuş e, hissi yaratıyor. Bu hastanın hem motivasyonunu arttırıyor. Hem de tabii ki e, bu adaptasyon süreci demiştik, rehabilitasyon. Adaptasyona daha kolay e, geçmesini, e, da, ben bunu yapabilirim e, hissinin artmasını sağlıyor.
Hı hı.
Hastanın motivasyonunu arttırıyor. Tabii ki aynı zamanda da bizim elle yaptıracağımız egzersizleri makine yardımıyla yaptırmış, robot yardımıyla yaptırmış olsun.
Yani felçli hastalarda uygulanıyor değil mi bu yöntem?
Felçli hastalarda daha çok uyguluyoruz bu yöntemi, evet.
E, peki yatılı tedaviyle mi, e, süreç başlıyor?
Kendi imkanlarıyla ayaktan gelip gitmesi zor olan hastalarda bunu biz tabii ki yatarak yapıyoruz.
Hı hı.
Yani hastaları yatırıyoruz ve bu rehabilitasyon hizmetini yataklı olarak sunuyoruz bu hastalara.
Hı hı.
Ama gelip gitme imkanı olan rehabilitasyon gerektiren hastalara ayaktan da bu hizmet sunulabilir.
Hı hı.
Yani burada birazcık bu hastanın imkanlarıyla alakalı bir şey. Hani kendisi buraya gelip gidebiliyor ise ayaktan sunmak belki daha doğru. Çünkü kendi ev ortamında kalıyor. Yani hastane ortamında e, hastayı tutmamış oluyoruz. Ama bu imkanı olmayan hastalar için tabii ki hastane ortamı e, mümkün ve e, evet belki de sizin dediğiniz gibi daha doğru.
Şart. Evet. E, bu saydığınız bütün yöntemler boyun fıtığı, bel fıtığı, işte olabilecek diğer kas ağrıları hepsinde geçerli yöntemler değil mi?
Kesinlikle bütün bu kas iskelet sistemi ağrılarında eğer biz bu ağrıyı çok daha basit yöntemlerle gideremiyor isek, tabii ki burada ağrının kökeni çok önemli bizim için.
Hı hı.
Yani gideremiyor isek bunlar da bu fizik tedavi süreci ya da rehabilitasyon süreci e, geçerli ve bunlar yapılabilir. Bütün kas iskelet sistemi ağrıları için fizik tedavi uygulamaları yapılabilir.
Evet, programı kapatmadan da altını çizelim. E, hastanın rahatsızlık durumuna göre seanslar değişiyor. Ortalama on on beş gün dedik.
otuz güne kadar çıkabilir.
otuz güne kadar da çıkabiliyor.
Hatta bazı felçli hastalarda bu yıl içerisinde çok daha uzun süreler e, bu uygulamalar yapılabilir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden ötürü.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Çok sağ olun. Efendim programı kapatıyoruz. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Alp Çetin sorularımızı yanıtladı. Haftaya bir başka bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.